Bir şey oldu.
Sucuk yapacağız. Sucuk yapacağız.
<laughs>
Çağır oğlum Kadir. Ding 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 ding. Çağır oğlum Cumali Darbukay'ı. Leylimle oynuyoruz. Hasan da diyor. Siktimin delileri yine kavuştu bunlar diyorum. Hayır inşallah hayır olsun <laughs> diyorum. Emmi gel sen de oynayalım diyorum ben.
Emmi mi?
<laughs> Çağırıyorum emmimi. Emmi diyorum gel diyorum sen de oynayalım diyorum. Buna sucuk yapacağız gece. Bunun inek öldü ya.
Ee,
Sucuk yapacağız. Bu arada
Kesin kesin lafı kesin ne oldu biliyor musun? Tarlada zahra çıkmıyor. Lan tarlayı bitirdi, depo dolmadı. Mahsul yok. İki tane cingen geldi. Bir davul bir zurna.
bir havay buğday vereydik.
Dur, dur sen. Abi dedi neyi çalalım? Lan pezevenk dedim. Zaten mahsul olma adam sikilmiş, ne çalacaksın şimdi oynayacaksın abi dedim. Gari. Babam da onu şey sanmış annem mi? Biçercilerden. Babam dedi ki bu ben araba takmaya gidiyorum. Bunlar adım depoyu boşaltınca iki havayı bir.
<laughs>
Hani tarlanın şeyi.
Ya.
Zekatı.
Evet.
Şimdi onlar doldurmuş ya üç havayını. Çuvalı doldurmuşlar. Babam demiş ki siz biçerci değil misiniz? Yo. Biz demiş cingeniz. Ulan pezevenk demiş. Kalıbından da mı utanmıyor dilenmeye. Siktir git şuradan amına kodumun iti seni.
bu sene mi oluyor bu?
He?
Mehmet'in.
Bu sene mi?
He bu sene.
Hasan Mehmet'in bizim çok günlerimiz var ya.
İşi hile hurda lan. Adam kendi tarlasını sürmeye gidiyor. O ne lan teker gibi olan. Van mı ne o?
He.
Van vay işi haber. Emmim de topuklu giyiyor ya. Nasıl tokat vuruyor kulağına?
O zaman rahmetli Kara Cemil var.
Şimdi
Hasan şey Özgür. Şimdi yo yo.
Taberden ikisi tohum saçar.
Aracımını bana bunlara güle güldürüp öldürdüm ben.
Beni dinle beni.
Ya.
Cemile mi tohum saçıyor. Icı kupre dıkar hamden mi? Mehmet yemmim şu hebeye bir kaldırın omuzuma. Lan tıktı 10 kilo kupre. Bunlar saçıyor ben sürüyorum. Neyse kaldırıyoruz. Babam dedi ki Mehmet dedi bu vamayı niye kapatmıyor dedi. Rampaya geliyor ya. Motorda aşağı aşağı çekip gider. Bu adam kapatmıyor, kapatabiliyor. Sonra kendin sürdüm, kontağı ona attım.
Ya.
Oğlum dedi şu dedi şey dedi kırılmış vamayın orada dedi. Bir gel hele dedi. Beni alınan çağırdı, kandırdı amına koyayım.
Tokadı yiyeceğim hadi.
Ne tokadı? Tokat yesem iyi.
<coughs> Bunun mazisi çok da yani.
Geldim, nere bu ba dedim. Ulan kafam kaldırdım. Bana bir vurdu emmi gözüme. Feleğim şaştı abi. Anana biraz kar, amına kodumun oğlu sen kimsin de bana posta koyuyorlar dedi. <laughs> Rahmetli Cemile'me baktıydım. O 10 kilo hadi Tamer'le ben kaldırıyorum ya. 50 kiloluk torbayı omuzlayıverdi. Bir giderdi.
Bana da dönecek diye.
Ulan emmi diyor, bu
<laughs>
Şimdi 22 sineğim var Hamdi.
diyor neymiş diyor.
Allah çarpsın yok. Yalan varsa orospu çocuğu. Burada la burada. Ben de askerim diyor. Bu şimdi anlatıyor. Ben de kulak misafir oluyorum. Ben de içiyorum.
Ben mi diyorum onu?
Sen diyorsun.
<laughs>
Ulan diyorum bir tane diyorum nöbetçinin adam geldi diyorum. Orada vur emri var ya diyor bu bize diyor. Vur emri var ya diyor.
Zaten 2 sene bitmedi bunun askerlik mazisi.
Dur sen dur sen. Vur emri var ya diyor. Adam öyle karşıma geliyor diyor. Dur kıpırdama vururum seni diyorum diyor. Durmuyor diyor.
<laughs>
Tetiğe basıyorum diyor. Tık diyor bir şey yok. Havaya durdum dırrrr diyor bir sene atıyor diyor. Dayanamadım.